Merhaba sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı Aydın'da kaldığı yerden devam ediyor. Şu an yanımda milli bir sporcu var. Kendileri bu bölgede fitness alanında faaliyet gösteriyorlar. Tabii ki firmamızın detaylarına gireceğiz ama ben öncelikle Engin Bey'i tanımak istiyorum. Hoş geldiniz Engin Bey.
Merhaba, hoş bulduk. Siz hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
E, uzun yıllardır e, fitnessle uğraşıyorum. Hobi olarak başladım. Sonra artık yarışmalar derken yıllarımızı verdik. Şampiyon olarak devam ediyoruz. Artık öğrenci yetiştiriyoruz. Biraz ara verdik yarışmalarımızı. Öğrenci yetiştiriyoruz artık.
Peki sizi spor dünyasına çeken neydi?
Hobi olarak başlamıştım. Sonra beğendim kendimi ve ilerlettim. Ve yarışmalara imzalar attım. Çok yarışmalara imzalar attım.
Peki ilk şampiyonluğunuz ne zamandı?
doksan yedi yılında olmuştu. bin dokuz yüz doksan yediden itibaren şampiyonlara imzalarımızı atmıştık. Artık yetiştiriyoruz.
Arkamızda da zaten şampiyonluklarınızın fotoğrafları var.
Evet.
İzleyenlerimiz de göreceklerdir.
Evet.
Ee, yani bu milli bir gurur.
Teşekkür ederim.
Peki bu başarınızın sırrı nedir?
Sabır, sağlık, dinlenme, beslenme, özgüven.
Sevgili izleyenler, bizler çok keyifli bir röportajın sonuna geldik. Bu keyifli röportaj için Engin Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Didim Durağı'nda görüşmek dileğiyle.